Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. İbo ERCEN YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün vize vlogla beraber sizlerleyiz. Yanıyor. <laughs> Diferansiyel yakıyor ortalığı. Arkadaşlar ufaktan işten geldim acele bir şekilde. İşten geldim bakalım devam etmekteyiz şu an. Abim sabahtan egzoz emisyonu kapı kolu kırıktı. Ufak tefek eksiklerini yaptırdı. Bakalım şu an ufaktan ufaktan gidiyoruz. Türkiye'ye doğru. 2.15'te vizemiz, saat şu an 13.40'larda falan. Bakalım ufaktan doğru tekrardan biraz sonra sizlerleyiz. Göt çok kötü ötüyor arkadaşlar ya. Allah'ın izniyle bir vizeden geçelim inşallah. Götü de yaptıracağız. Araba önce mi suyu atıyor değil mi? Vize de önemli arkadaşlar bu. Su deposuna az bir şey su kaçırıyormuş da. Su ekledim şimdi, onu denemeyi unuttuk bak. Şortlar şekil önümden çekil, hadi bakalım. Vize telaşı, bayram önü, işte ufaktan bir şekilde. Hiç kimse bana ukala ukala ne izinler. Aman Allah'ım biri yanmıyor mu ya?
Göt sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sonra sizlerleyiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıramızı aldık. 1455. Bekliyoruz bakalım hüsran altında. 1455 bizim sıra. Orası. Bizim 2.15'te daha da saat var bir. Bakalım arkadaşlar, beklemedeyiz. Doğum kapısını göstereyim size.
Sayın Kerem Çimen.
1455. Buradan takip ediyoruz arkadaşlar. Burada.
Sayın Erkan Erdem Altınoğlu kanala.
Denizli cavur işlisi gibi yanıyor. Cavurama gibi. Bakalım arkadaşlar. 1455 bekliyoruz. Biraz sonra bakalım. Erkeklerin doğum kapısı da bize yere. Bakalım artık geçeceğiz inşallah. Benim getirdiğim arabalar vizeden geçer kardeşim. Şak. Tek de geçeriz yani. Geçmeme ihtimali yok. Çünkü önlemlerini yaptırıyoruz. Yapılacak şeylerini yani. Hadi bakalım. İnşallah beklemedeyiz. Evet arkadaşlar. DZ orada. Vize kapısındayız. Sıra bekliyoruz. Bakalım biraz sonra yine sizlerleyiz. DZ'yi bir öne çekelim.
Niye cebimize taktık kontağı ya? Araba benzini şu an sayıyor DZ. DZ şu an ayakta arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım bu sıcakta çektiğimiz çileye değecek. Eşek sıkıntı yok da hadi bakalım. Tamam abi. Arkadaşlar hüsranla söylüyorum ki kaldık, vizeden kaldık. Niye kaldık? Arka frenlerden kaldık. Birisi 60 tutuyor, birisi 130'un üstünde veriyor. Yani değerin 40 çıkması lazımken sol taraf 122, sağ taraf 68 veriyor. Büyük ihtimal frenler azalmış herhalde. Lastik ebik kıbık. Hemen inşallah bakalım sanayiye gidiyoruz. Fren balataları hemen değişirse 1,5 saat 2 saat içinde geri gelip şunu okeyletmem lazım be. Hemen bir onu yapacak usta bulmam lazım sanayide. Hadi gari ya. Amına kodum bizim işler neyse. Hayırlısı olsun. Neden? Çünkü bunda da vardır bir ayı. Yapacak bir şey yok. Çünkü bir dakika geldiğimizde sadece artık fren bakılıyor. Diğer günlerden geçtiği için. Bakalım hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun ya. <laughs> Sanayiye doğru gidiyoruz. Hemen şunu yaptırmam lazım. Sinirlendim. Kamerayı açmayacaktım aslında ama bilmiyorum. Açtım hani sizler de bilin durumdan faydalanın. Sonuçta bize vlog bu. Biraz sonra görüşürüz. İnşallah yaptırırız. Sanayiye gider yetişiriz. Hadi bakalım biraz sonra sizlerle. Sinpaş'ın oradayız zaten şu an. Şu an Sinpaş'ın oradayız. Az kaldı hadi bakalım. Arkadaşlar vizeden kaldık dediğim gibi. Bir de ne o? Frenden kaldık. Balatalardan bir de değer yüksek veri fazla veriyormuş. Diğeri de oval emniyetsiz çıkmış. Emniyetsiz diyor yani. Hani ağır kusur değil de emniyetsiz trafiğe çıkamaz diyor araba. Bakın arkadaşlar araba şöyle. Şu an sanayide hemen bir abimizin yanında boşluğu varmış. Hemen vizeye tekrar yetişmek için. Şeyler söküldü. Kampanalar da şey olması lazım. Tornalık.
Fren şeylerini de söktük. Merkezlerden kaçırıyor. Bakalım inşallah yetişiriz bugün bize, bilmiyorum. Yani hayırlısı, acele etmeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Detaylardan sonra sizlerleyiz.